Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf denklemler konusunu çalışmaya başlayacağız. İlk sorumuz ekranda gözüküyor. Birinci sorumuzu çözmeye başlayalım. Aşağıdaki denklemlerin hangisinde denklemi sağlayan x değeri yanlış verilmiştir demiş. Şıkları görüyoruz. Hemen bunları taraf tarafa geçirelim ve x değerini aramaya başlayalım. Evet, beş x'i bu tarafa alıyoruz gençler. Eksi beş x diye buraya geldi. Eksi üçü de diğer tarafa atıyoruz. Artı üç diye geldi. Burayı düzenlersek sekizden beş çıktı. beşin işareti eksi bakınız. sekizden beş çıktı. üç x eşittir. Eksi dokuz artı üç de eksi altıdır. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir eksi iki olarak buluyoruz. A şıkkında da zaten eksi iki değerini bize vermiş. Evet, B şıkkını inceleyelim. Ben genelde x'in önünü, x'in önündeki sayıyı eksi bırakmak istemiyorum. O yüzden bunu diğer tarafa atıyorum. Bakın eksi üç x'i artı üç x diye geldi. on sekizi de buraya aldık. Eksi on sekiz. otuzdan on sekizi çıkardık. on iki eşittir üç x'ten. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'i buradan dört olarak buluyoruz. Ama bize B şıkkında üç olarak vermiş. O yüzden B şıkkı yanlıştır diyoruz. Diğer C ve D şıklarında siz kontrol edebilirsiniz. Onların da doğru olduğunu göreceksiniz. Evet, ikinci soruya bakalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Bu çarpma, önce çarpmaları yapacağız. Yani bu ikiyi içeri dağıtıyoruz. Bakın. Şöyle. üçü de içeri dağıtacağız buradan. ikiyi dağıttığımızda altı x eksi dört. üçü dağıttığımızda artı üçü üç x eksi üç eşittir yirmidir. Burayı düzenleyeceğiz. üç, altı x, üç x daha, x'i de artı olduğu için dokuz x eksi üç, eksi dört, eksi üç topladığımızda eksi yedi eşittir yirmiden. Eksi yediyi eşitliğin diğer tarafına gönderiyoruz. Artı yedi diye geçti. dokuz x eşittir yirmi yediden. Her iki tarafı da dokuza böldüğümüzde x'i buradan üç olarak bulmuş oluyoruz. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.
Verilen denklemdeki x'in değeri aşağıdaki hangi denklemdeki x'in değeriyle aynı değildir demiş. Önce yukarıdaki x'i bulalım. üçü içeri gönderiyoruz. altı x artı üç eşittir dört x artı yedidir. dört x'i eşitliğin diğer tarafına eksi dört x artı üçü de bu tarafa gönderiyoruz. Eksi üç. altı x dört x iki x eşittir. Buradan da yedi ile eksi üçü topluyoruz. Bu da dörttür. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'in değerini buradan iki buluyoruz. Hangisinde x'in değeriyle aynı değildir demiş. Evet, bunları tek tek inceleyeceğiz. Bakalım hepsine. X'imizi biz iki bulduk. Eksi ikiyi bu tarafa atarsak artı iki diye geçer. beş x eşit. Ondan her iki tarafı beşe böldüğümüzde x'i buradan iki buluyoruz. üçü bu tarafa gönderdik. Eksi üç diye. Burası ne oldu? on altı oldu. Bakın. dört x'i de dağıtırsak dört x artı sekiz eşittir on altıdan sekizi buraya gönderdik. dört x on altı eksi sekizden dört x eşittir sekizden x'imizi yine buradan B şıkkında da iki olarak bulduk. C'ye bakalım. üçü dağıttık. Dağıtmadan da bölebilirsiniz. Öyle bir yol da var. Yani her iki tarafı üçe bölüp üçler yok oluyor bakın. Burayı da üçe bölünce burası yedi olur. dörde attığımız zaman cevabı bulabiliriz. Ama biz daha yeni öğrendiğimiz için denklemleri bunu dağıtarak bulalım. üç x artı on iki eşittir yirmi birden on ikiyi bu tarafa gönderiyoruz. üç x eşittir dokuzdan x'i buradan üç olarak buluyoruz. Biz x'i iki bulmamız gerekiyordu ama burada üç çıktı. Yani C şıkkının değeri diğerlerden farklıdır. Ses yapma diyorum. Evet, beşinci soruya bakalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Eksi üçü içeriye gönderiyoruz bakın gençler. altı x artı altı eşittir dört x artı on ikidir. dört x'i bu tarafa aldık. altı x eksi dört x. altıyı da diğer tarafa gönderdik. Eksi altı eşittir. on ikiden de altıyı çıkardık. altıdır. Şurayı düzenliyoruz bakın. altı x'ten dört x'i çıkardığımızda iki x eşittir altıdan her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x'in değerini buradan üç olarak bulmuş oluyoruz.
Evet, altıncı soruya bakalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Şuradaki eksiği dağıtarak sorumuza başlıyoruz. üç x eksiği dağıttığımızda eksi x, eksi eksiden artı dört eşittir on altı. Bu tarafı, sol tarafı düzenliyoruz. üç x'ten x çıktı. iki x artı dört eşittir on altıdan dördü karşıya gönderiyoruz. iki x eşittir on ikiden. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x'in değerini altı olarak bulmuş oluyoruz. Evet, yedinci soru aşağıdaki denklemlerden hangisinde bilinmeyenin değeri altıdır diye verilmiş. Genelde test sorularında tüm şıkları bize çözdürmek için son şıkka verebiliyorlar. O yüzden biz de en sondan başlayalım. üçü dağıtıyoruz içeri bakın. üç x eksi altı artı x artı bir eşittir on dokuz. Sol tarafı yine düzenliyoruz. dört x eksi beş eşittir on dokuzdan eksi beşi karşıya attığımızda artı beş diye geçiyor. dört x eşittir yirmi dörtten her iki tarafı da dörde böldüğümüzde x'in değerini altı olarak D seçeneğinde hızlıca bulmuş oluyoruz. Bu bir yöntemdir. D'ye koyabilirler, koymaya da bilirler. C şıkkında da olabilir. Yani D'den başlamak bir sürü avantajı sağlayabilir. Evet, bir sayının sekiz fazlasının üç katı kırk sekiz ise demiş. Bu sayıyı veren denklemi kurunuz demiş. Denklem kurarken en baştan başlıyoruz bakın. Bir sayı dediği için x yazıyoruz. sekiz fazlası dediği için artı sekiz. üç katı kendinden önce yazılan, yani her şeyin buranın üç katı olduğu için bu şekilde parantez alıp çarpıyoruz. Eşittir kırk sekiz sonucunu, denklemini aramamız gerekiyor. Bakalım hangisinde var? D seçeneğinde x artı sekiz üç ile çarpmış, sonra kırk sekize eşitlemiş. Evet, D seçeneğinde doğru cevabı görmüş oluyoruz. Dokuzuncu soruya bakalım. beş eksiğinin dört katı demiş. beş eksiğinin x eksi beş. beş eksiğinin dediği zaman bir sayının beş eksiği. dört katı dediği için tamamının dört katı. Virgül koyduğu zaman başka bir cümle, aynı sayının yani aynı eşitliğin başka bir ifadesini söyleyecektir. Eşittir üç katının on iki eksiğine diyor. üç katının on iki eksiğine eşit olan sayı kaçtır? Probleminin çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisidir dediği için bu yazdığımızı aramaya başlayacağız. Bakalım hangisinde görüyoruz. X eksi beş dört ile çarpmış. üç x eksi on iki. Evet, D seçeneğinde doğru cevabı görmüş oluyoruz. Evet, onuncu soruya bakalım. Hangi sayının dört eksiğinin üç katının iki fazlası? Hangi sayı bilmiyoruz bakın. X dört eksi x eksi dört. üç katı, hepsinin üç katını alıyoruz.
iki fazlası diyor tekrardan, iki fazlası eşittir elli yapar diyor. Denklemi kurmuş olduk. Kuruldu diyoruz denklemimiz. Bu hangi şıkta var onu arayacağız. X, x eksi dört parantez içinde üç ile çarpmış. Burada var. Burada da var bakın. Sonra iki eklemiş. Sonra eşittir elli demiş. Burada eksi iki demiş. Bu olmaması lazım. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Evet, on birinci soruya bakalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Yine bu ikiyi ne yapacağız? İçeri dağıtıyoruz. Buradaki üçü de içeri dağıtıyoruz. Bir dağıtalım önce. altı x eksi iki eşittir üç x eksi on iki artı yediden buraları düzenleyeceğiz. Bu taraf düzenli zaten. altı x eksi iki eşittir. Bu tarafı düzenliyoruz. üç x eksi beştir. Şimdi geçişleri yapıyoruz. üç x'i bu tarafa gönderdik. Eksi üç x diye geldi. Eksi ikiyi bu tarafa gönderdik. Artı iki diye geldi. Buradan altı x'ten üç x'i çıkarıyoruz. üç x eksi beş ile de artı ikiyi topluyoruz. Eksi üç. Her iki tarafı da üçe bölüyoruz gençler. X eşittir. Eksi üçü üçe böldüğümüzde doğru cevabı eksi bir olarak bulmuş oluyoruz. Evet, on ikinci soruya bakalım. A artı bir parantez içinde çarpı üç eşittir yirmi yedi demiş. Direkt üçe bölebilirsiniz. Bu versiyonuna çözelim bakın bir de. üçe böldük. Bak üçler gitti. Burada ne kaldı? A artı bir kaldı. Eşittir yirmi yedi ile üçe böldüğümüzde dokuz sonucuna ulaşıyoruz. biri karşıya attığımızda eksi bir diye geçiyor. A eşittir dokuz eksi birden sekiz sonucuna B seçeneğinde ulaşmış oluyoruz. Evet, on üçüncü soruya bakalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Yine ikiyi gençler dağıtıyoruz bu şekilde. iki x artı dört. üçü de dağıtıyoruz içeriye. üç x eksi üç eşittir altmış bir değerini buluyoruz. Bu tarafı bir düzenleyelim bakın. iki x, üç x, beş x artı dört eksi üç artı bir eşittir altmış birden. biri karşıya gönderdiğimizde eksi bir diye geçiyor. beş x eşittir altmıştan. Her iki tarafı da beşe böldüğümüzde x'in değerini altmışı beşe böldüğümüzde on iki olarak A seçeneğinde bulmuş oluyoruz. Evet, on dördüncü soruya bakalım. Sol taraf düzenlenmiş. Sağ tarafı da düzenliyoruz. yediyi içeri dağıtıyoruz bakınız. dört x eksi kırk eşittir. yediyi dağıttığımızda eksi on dört x artı on dört oluyor. Eksi on dördü bu tarafa attığımızda artı on dört x, eksi kırkı bu tarafa attığımızda artı kırk diye geçiyor. on dört ile dördü topladığımızda on sekiz x eşittir. kırk artı on dörtten elli dörttür. Her iki tarafı da on sekize böldüğümüzde x'in değerini üç olarak bulmuş oluyoruz gençler.
Evet, on beşinci soruya bakalım. üçü içeri dağıtıyoruz. Eksi ikiyi içeri dağıtıyoruz. Dağıttığımızda üç x eksi üç eksi iki x artı altı eşittir on beş. Sol tarafı güzelce düzenliyoruz bakın. üç x'ten iki x çıktı. X eksi üç artı altı topladığımızda artı üç eşittir on beşten artı üçü karşıya gönderiyoruz eksi üç diye. X'in değerini on iki olarak B seçeneğinde bulmuş oluyoruz. Evet, on altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki denklemlerden hangisini sağlayan x değeri farklıdır demiş. Eksi biri karşıya gönderdim artı bir diye. Burası on beş oldu bakın. üç x eşittir on beşten her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'in değerini beş olarak buluyoruz A seçeneğinde. Bir de Denizli'ye bakalım. Bu parantezi kaldırabiliriz. iki x artı x artı bir eşittir on dokuzdan. Burayı düzenlediğimizde üç x artı bir eşittir on dokuzdan. biri karşıya gönderirsek eksi bir diye geçti. üç x eşittir on sekizden. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'in değerini altı olarak buluyoruz. Bakın Adana'da beş bulduk. Denizli'de altı bulduk. Demek ki cevap ya Adana ya Denizli. Bir de kimi bulalım? B seçeneğini bulalım. Burayı karşıya attık. Eksi bir diye geldi. Eksi iki x eşittir eksi ondan her iki tarafı eksi ikiye bölüyoruz. X'in değerini eksi on bölü eksi ikiden beş olarak bulmuş oluyoruz. Bakın A'yı da beş bulduk. B'yi de beş bulduk. C, Denizli'de altı bulduk. Farklı olan kimdir o yüzden? D seçeneğidir. Siz isterseniz Ceyhan şıkkını da kontrol edebilirsiniz. Evet, on yedinci soruya bakalım. dört m eksi sekiz on iki, iki n eksi dört eksi sekiz ise m ile n'yi bulup toplayın demiş. Eksi sekizi karşıya gönderiyoruz. Artı sekiz diye geçti. dört m eşittir yirmiden her iki tarafı dörde böldüğümüzde m'nin değerini buradan beş olarak buluyoruz. Eksi dördü karşıya attığımızda artı dört diye iki n eşittir eksi sekiz artı dörtten eksi dört. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde n'nin değerini eksi iki olarak bulmuş oluyoruz. Burada beş bulduk. Burada eksi iki bulduk. beş ile eksi ikiyi topluyoruz. beş eksi ikiden değerimizi üç olarak A seçeneğinde görüyoruz. Evet, on sekizinci soruya bakalım. Eksi eksi ile karşılaştı. X artı on dört oldu. otuz beşten elliyi çıkarın demiş gençler. Bu da eksi on beştir. on dördü de karşıya gönderdik. Eksi on dört diye x eşittir. Eksi on beş eksi on dörtten eksi yirmi dokuz olarak sonucumuza ulaşmış oluyoruz.
Evet, on dokuzuncu soruya bakalım. Eksi üçü karşıya atıyoruz. Artı üç diye geldi. iki x eşittir. on beş ile de üçü topladık. on sekiz. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'in değerini dokuz olarak bulmuş oluyoruz. Evet, on dokuz soruluk birinci denklemler videomuz bu kadar gençler. Denklemlerin devamı gelecek. Yeni nesil sorular da çözeceğiz. Yavaş yavaş ısındırma videosuydu bu. Birinci videomuz denklemlere giriş niteliğinde. Karşı tarafa atmalar, çıkarmalar, toplamalar, düzenlemeler, x'i nasıl bulacağımızı konuştuk. Videomuz devam edecek bu tarz sorularla. on dokuzuncu sorudan sonra yirminci soru, yirmi birinci soru devam edeceğiz. Bu denklemlerle ilgili birinci videomuzdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.